Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere cildinizi gerecek, kırışıklıklarınızı yok edecek, ayrıca da kaz ayaklarınızı da yok edecek muhteşem bir maske tarifi veriyorum. Öncelikle yumurtamızın beyazından yararlanacağız. Şöyle yumurtamın beyazını kabıma alıyorum. Şöyle bir iyice çırpıyorum. Cilde yoğun nem versin diye, kırışıklıkları açsın diye, yapsın diye bir çay kaşığı kadar çiçek balımı ekliyorum. Daha sonra beş altı damla kadar limon suyumdan ekliyorum. Cildi arındırmak için, cilde C vitamini vermek için, gençleştirmek için. Şöyle tüm malzememi iyice karıştırıyorum. Ve maskemiz hazır. Cildinizi yıkıyorsunuz. Özellikle bunu akşam yapmanızı tavsiye ediyorum. Yıkıyorsunuz, peeling yapıyorsunuz. Kuruttuğunuz anda hemen şöyle önce ilk tabakasını sürüyorsunuz. on dakika sonra tekrar sürüyorsunuz. Göz altlarınız hariç göz kenarına, kenarlarına sürebilirsiniz, kaz ayaklarına. Şöyle yarım saat kadar bekletiyorsunuz. Tamamen kuruyunca soğuk suyla yıkayıp nemlendiriyorsunuz ve hemen bana yazıyorsunuz sonuçlarını. Bunu haftada üç defa düzenli uyguladığınız zaman ilk haftada bile harika sonuçlar elde edeceksiniz. Cildinizin toparlandığını, kırışıklıklarınızın azaldığını, cildinizin daha gergin ve berrak olduğunu göreceksiniz. Hoşça kalın.